Olabilir diye vallahi. Allah bal yemişti diye.
Düzce'de bal kovasına dalan ayı komaya girdi.
Şuna bak. Koray görüyor musun ayı?
Yığılca ilçesinde kovalara dalan ayıların nöbetini tutan çiftçilerden biri, baygın bir boz ayı buldu.
Az yedin balığı.
Fazla bal yemekten komaya giren ayının o halleri kayda alındı.
Vallahi canlını.
Düzce'de bal kovanlarına dadanan ayı, bedelini ağır ödedi.
Biraz var ya.
Yığılca ilçesinde son zamanlarda ormanlarda kovanların ayı saldırısına uğradığını fark eden çiftçiler, bölgede nöbet tutmaya başladı. Bu esnada çiftçi, kovanların yakınında baygın halde duran boz ayıyı fark etti. Komalık olan ayıyı vatandaşlar veterinere götürdü. Korkarak yanına yaklaşınca, ayının hayatından endişe eden çiftçi, kamyonetinin kasasına boz ayıyı yükleyerek şehir merkezine getirdi. Veteriner hekime götürmek istediği ayının bal komasına girdiğini fark eden çiftçi, ayının o anlarını sosyal medyada paylaştı. Az yeseydin balı. Kısa sürede yayılan görüntülerde, çiftçinin ayı ile muhabbeti de dikkat çekti.
Olabilir diye vallahi. Allah bal yemişti diye. Şuna bak. Koray görüyor musun ayı? Oturuyor.
Çiftçi, ayıya az yeseydin balı diyerek akıl verdi.
Az yedin balığı. Bal mı?
Bal mı tuttu lan seni? Bal tuttuysa canlanır mı birazdan ama bizi için.
Vallahi canlını.